Diana and Roma Family.
Hapşi!
Ha?
Ah hayır, hastayım. Teşekkürler canım. Hapşi!
Buldum. Al.
Teşekkürler.
Ha, hastaneyi arıyorum.
Merhaba.
Merhaba, annemiz hasta, bir doktora ihtiyacımız var.
Geliyorum. Hastamız nerede? Buradayım ben. Ateşinizi ölçmemiz gerek. Tamam. Endişelenmeyin, annenizin dinlenmesi gerek. Ama yapmam gereken çok fazla işim var.
Sorun değil, sana yardım edeceğiz. Teşekkürler doktor.
Hoşça kalın.
Güle güle.
İşte liste.
Ha?
Yemek pişirme, temizlik, çamaşır. Tamam.
Hadi bakalım. <laughs>
Yemek zamanı.
Yaşasın. Çorba istiyorum.
Havuç ve soğan lazım.
Tamam.
Rende gerek.
Evet.
Buldum. Ha? Ha? Havuç nerede?
Bilmiyorum. <laughs>
Tamam. Yenisini alalım. Ha? Hadi başlayalım.
Tamam, yuhu.
Hı?
Bye.
Soğanı doğramalıyız.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ha?
Tamam Oliver, soğan yüzünden ağladım. Teşekkürler Oliver.
Rica ederim.
Şimdi makarnaya ihtiyacımız var.
Makarna makinesi.
Vay, hadi yapalım. Eğlenceli ama gerçek makarna gerek.
Tamam baba.
Bunlar gerçek spagetti.
Evet. <laughs>
Evet. Çorba hazır. Bu anneye.
Tamamdır. Merhaba.
Vay be.
Bu senin için.
Teşekkürler.
Rica ederim. Böyle yap, tamam mı?
Tamam.
Beğendin mi?
Çok lezzetli.
Harika.
Ha? Bu da ne?
Uh-oh.
Aferin Oliver.
<laughs>
Hadi temizlik yapalım. Haydi.
Hadi.
Ha? Hmm.
Buldum. Kaplan. <laughs> Vay.
Yaşasın. Hadi biraz eğlenelim. Vay.
Hadi. <laughs>
Uhuhu, hey.
Harika.
Düp düp düdü, düp düp düdü. Çamaşırları yıkayalım.
Yaşasın.
Bu benim en sevdiğim.
Hadi. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Evet, yuhu.
Ha? Ne? Tişörtüme ne olmuş?
Ay aksi.
Ha? Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda. Şimdi pembe favorim.
Tamam.
<laughs>
Merhaba.
<laughs> Bitti.
Bitti.
Siz gerçekten çok iyisiniz.
Yaşasın. Merhaba. Nefis. Bitti. <gasps> Ha? Aa! Yardım edin. Ne? Oliver ne oldu? Hadi, hadi. Aa! Bir fikrim var. Evet. Hadi gidelim. Evet, yuhu. <gasps> Ah, şuna bak. Vay, vay. Sana sağ ol. Ve bu benim. Dezenfektan yardımcı olur. Hadi. Ha, ha. Hazırız. Hadi gidelim. Virüsleri yendik biz. Yaşasın.
Ha?
Merhaba.
Merhaba.
Oyun evimi temizliyorum.
Aferin.
Hapçi. Aman tanrım, virüsler. Oo! Saklanmalıyım. Yardım edin, yardım edin.
Oliver, ona yardım edelim. Evet. Hadi gel.
Aa! Çuf çuf.
Çuf çuf. Ben blaster alacağım. Süper.
Sıvı sabun.
Evet. <laughs>
Vay, Oliver sünger adam oldu.
Hadi gidelim.
Aa!
Aa! Yardım edin.
Bir fikrim var. <laughs>
Vay. Kırmızı. Al bakalım al. Sabun ver bana.
Tamam.
Hazır mısın? Evet.
Evet.
Hadi. Ha, ha. Ha, hayya. Güle güle. Bitti.
Yaşasın.
Yaşasın. Hadi oynayalım. <laughs>
Ha? Ha?
Bu.
Virüsler orada durun.
Hazır mısınız?
Yaşasın.
Yaşasın. Hadi gidelim.
Aa!
Ah hayır.
Aa!
Virüs silahları işe yaramadı.
Ne yapmalıyız?
Baba.
Ha? Ne oldu?
Çok fazla virüs var. Bak.
Büyük silahlara ihtiyacımız var. Virüsleri yenmeye hazır mısınız?
1, 2, 3. Evet.
Hadi bakalım. Hadi.
Pembe. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Hadi.
Hadi.
Yaşasın. Sarı. Ateş.
Ateş. Pozisyonu değiştirelim.
Hadi hadi hadi.
Ateş!
Ateş!
Oo.
Tüm virüslerden kurtuluyoruz.
Yaşasın!
Yaşasın!
Unutmayın çocuklar, virüsler temizlikten korkarlar.
Hadi, hadi, hadi.
Roma, bilgisayarda çok uzun süre geçiriyorsun.
Efendim? Tamam. Bitti.
Hı hı.
Tamam.
Güzel.
Güle güle. <laughs> Oyun zamanı. Vay be. Ha? Bu nedir? Baba yardım et.
Ha? Roma ne oldu?
Yardım et.
Ha? Bu da ne? Doktora gitmeliyiz. Hadi, hadi kalk.
Ha ha. <laughs>
Vay be!
Merhaba.
Merhaba doktor.
Merhaba.
Doktor, bilinmeyen bir hastalığı var.
Yardım edin. Oliver, bana büyüteci getirir misin?
Tamam. Buldum. Bu. <laughs> Rica ederim.
Sağ ol. Oh. Pekala. Roma, çıkartma var burada. Ne?
Ne? Ha?
Söyle bana, öncesinde ne yaptın? Video oyunu oynadım.
Uzun süre oynadı.
Hayır, hayır, hayır.
Doktor, bir şeyler yapabilir misiniz?
Ne yapacağımı biliyorum. Video oyunları oynamak yerine kitap okumalısın, tamam mı? Tamam. Çiftçi tüm hayvanları kontrol için traktörü gönderdi. <laughs> Vay be.
Roma çıkartma çiçeği hastalığın geçti.
Yaşasın.
Süper.
Aletlerle çok fazla vakit geçirmek iyi değildir. Sağ ol doktor, anladım.
Güle güle.
Hadi gidelim.
<laughs> Öğle yemeği vakti.
Fast food'a bayılırım.
Ha?
Ah hayır, doktora gitmek zorundayım. Kontrol edelim.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5. Ah hayır.
1, 2, 3, 4, 5. Aa!
Aa!
Merhaba doktor.
Merhaba, çıkartmaya benziyorlar.
Ha?
Lütfen otur.
Tamam.
Oliver, ne istiyorum biliyorsun.
Tamam. Bu. Cımbız.
Sağ ol.
Rica ederim.
Tamam.
Oh.
Bu da ne?
Mavi.
Vay.
Ha?
Söyle bana, bu çıkmadan önce ne yapıyordun?
Yemek yiyordum.
Tam olarak ne yiyordun?
Fast food. Doktor, şimdi ne yapacağım? Elma. Temizlendi.
Harika iş çıkardın Oliver. Sağlıklı yiyecekler yemeye çalış.
Vay be.
Vitaminlerle dolu.
Tamam. Çıkartmalar gitti. Yaşasın, yaşasın. Teşekkürler doktor.
Rica ederim.
<laughs> Hoşça kal.
Güle güle.
La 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 la. Çiçekleri severim. La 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 la. Güzel kokuyor. Çiçeklerin suya ihtiyacı var. Evet. La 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 la. Ellerimi yıkamam gerekmez mi? Öyle düşünmüyorum. Bitti. Oh hayır, cildimde bir şeyler var. Doktora gitmem lazım hemen. Merhaba doktor.
Çıkartmalar olan bir çocuk daha. Otur lütfen.
Tamam.
Sana bir bakayım. Analiz için örnek almam gerek. Oo.
Hay aksi.
Ha? <laughs> Mikroskop lütfen.
Tamam. Mikroskop. Bir saniye lütfen. Hazır.
Ha, sağ ol. Ayrıntıları kontrol edelim.
Ha ha.
Ellerini yıkadın mı?
Neden ellerimi yıkamalıyım?
Tatlım, ellerini düzenli olarak yıkamalısın.
Aa, tamam. Sabun. La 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 la.
Ho! Çıkartmaların nasıl oldu?
Çok daha iyiyim. Teşekkürler doktor. Süper. Güle güle doktor.
Güle güle. Sağlığına dikkat etmelisin. Sinema zamanı.
Evet, vay.
<laughs>
<laughs> Acıktım.
Oliver, hadi biraz atıştırmalıklardan yiyelim.
Yaşasın.
Hadi.
Hadi gidelim.
Oo.
<laughs> Muz.
Cips.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. İyi seçim Oliver. Süper. Cipsler abur cuburdur.
Ha? Ama lezzetliler.
Hadi bir deney yapalım. Sen ve Oliver bir hafta boyunca istediğiniz yemeği alın ve ne olacağını görelim. Tamam.
Tamam.
Bakkalıma hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
İstediğin yemeği seç. Tamam. Hadi, hadi gidelim.
Hmm.
Bu sağlıklı bir yiyecek.
Ah. Aa, nefis, nefis. Aha, asitli içecekler. Ah, donutlar. Woohoo! Evet, hamburger. Cipsler. Oho.
Lahana. İyi seçim. Elma. Yum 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 yum. Merhaba. 1, 2, karpuz. Su. Ananas. İstediğin her şey bu mu?
Hı? Bir şey daha istiyorum. Bir dakika.
Tamam.
İşte buradayım.
Vay canına, çok büyük. Nakit mi kart mı? Kart. Lütfen buraya dokun. Tamam. Oldu. Hoşça kal. Öncelikle kilona bir bakalım.
Tamam.
<laughs> Güzel. Yaşasın.
Hmm.
Güzel. Sonuçları bir hafta içinde görelim.
<laughs>
Nefis nefis. Pazartesi.
Hmm.
Salı. Çarşamba. Perşembe. Cuma. Cumartesi. Pazar.
Mm, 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 mm.
Hafta bitti artık. Kilonuzu kontrol edelim. Hadi. <laughs> Oliver, kilon aynı kaldı. Aferin. Süper.
Ah. Ah. Ah, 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 ah. Ah, ah.
Aman tanrım, kilon artmış.
Ne yapmalıyım?
Endişelenme, egzersiz sana yardımcı olur.
Hadi başlayalım.
Hadi, hadi. 1, 2. <laughs>
Ha, ha, ha. Ah, ah.
Hadi, hadi, hadi. Yoga zamanı. Yaşasın. Şimdi böyle yapacağız. Tamam.
Ah.
Sıradaki.
Tamam. Ah,
Bir sonraki egzersize geçelim.
ah, ah, ah.
Ha, 1, ha, 2. Aferin.
Ha? Ah.
Vazgeçme. Hadi başarabilirsin.
Ah, ah, ah. Uh. Ah. Oh.
Son kontrol. Hadi.
Tamam, tamam. <laughs>
Aferin, başardın.
Ha, oho.
Yaşasın.
Çocuklar, sağlıklı beslenme ve spor önemlidir.
Okulda yeni bir gün.
Merhaba öğretmenim.
Ha? Günaydın. Hı? <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Ah, hayır.
Of. Merhaba. Merhaba. <laughs>
Yummy yummy.
Ha? <laughs> Derse başlayabiliriz.
Tamam.
Tamam.
Aa!
Ha? Aa! Hamam böceği. Aa!
Aa!
Herkes sakin olsun. Ha?
Tamam.
Ve sen de lütfen doktora git.
Hı hı.
Hay aksi. Lütfen içeri girin.
Merhaba, öğretmenim size gelmemi söyledi.
Anlıyorum, saçını yıkadın mı?
Hayır, yıkamadım.
Saçını yıkamak çok önemli. Çünkü böcekler içine girebilir.
Bunu bilmiyordum.
Endişelenme, hallederiz.
Hadi bakalım. Ah, hayır.
Harika. Şimdi saçın üzerinde çalışalım.
Aha. Vay.
Ve bu da sana bir hediye.
Saçlarımı temiz tutacağım.
Hoşça kal.
Güle güle.
<laughs>
Şimdi bana bakın.
Oo, çok tatlı.
La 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 la.
Çocuklar, ödevinizi kontrol edelim.
Tamam. 1, 2, 3.
Bu kimin defteri?
Benim.
Ellerini göster.
<laughs>
Aman tanrım, bir doktora görünmelisin.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5. Aa, parmağımı geri ver. Ha? Kapı açık.
<laughs> Merhaba.
Hiç tırnaklarını kesmedin mi?
Hayır.
Uzun tırnaklar kir, mikrop ve birçok küçük şeyi toplayabilir ve seni hasta eder.
Olamaz. Tırnakların altında o kadar çok şey var ki.
Doğruyu bulmanın zamanı geldi.
Ah evet. 1, 2, 3, 4, 5.
La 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 la.
Vay.
Hadi bakalım. <laughs> Oh, yanlış oldu. Ha, ayaksı. İhtiyacım olan şey bu. Tırnaklarını göster lütfen.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Oh, tamam.
Vay, teşekkürler.
Bu makaslar senin için.
Tırnaklarıma bakacağım. Teşekkürler.
Hoşça kal.
Çok güzel.
Şimdi çok daha iyi oldu. <laughs>
Yeni makasıma bak, güzel. <laughs>
Bu ne kokusu?
Lezzetli. Ah, hayır, dişim ağrıyor.
Lütfen diş hekimini ziyaret et.
Tamam. Yardım eder misiniz?
Tabii, ne oldu?
Dişim ağrıyor.
Lütfen dişlerini göster. Dişlerini düzenli fırçalıyor musun?
Hayır, bu diş macununun tadını sevmiyorum.
Uh-oh, şu kirli dişlere bak. Hadi fırçalayalım.
Tamam.
Ve diş ipi kullanmayı unutmamalısın. İşte bu yüzden diş ipi kullanmak çok önemli.
Doktor bak, bir boşluk var.
Hallederiz biz. Çak bir beşlik. İşte sana hediyem. Dişlerini fırçalayacak mısın?
Kesinlikle. Hadi bakalım. Şimdi çok daha iyiyim.
Dişlerini günde 2 kez fırçala.
Güle güle. Çok parlak.
Mükemmel.
<laughs> Vay.
<laughs> Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Yaşasın.